Efendim devam ediyoruz seans öncesine gazetelerde, gazetelerle ilgili, ekonomi sayfalarına ilgili e, haberleri ekranlarınıza getireceğiz. Bu arada tabii bir yandan da takip ettiğimiz e, bir son dakika gelişmesi var. Ekranlarınıza yansıyor. Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen'la bir araya geldi. Bakan Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek G yirmi için Brezilya'daydı. Az önce gündem başlıklarımızda da e, aktardık. Ve Bakan Şimşek burada mevkidaşıyla, Amerika Hazine Bakanı'yla bir araya geldi. Janet Yellen'ın bu arada bir e, açıklaması var. Şöyle diyor e, Janet Yellen yapmış olduğu açıklamada. Türkiye ve Amerika'nın önemli bölgesel sorunları çözmek için nasıl birlikte çalışabileceğini tartışmak üzere Bakan Şimşek'le görüştüm. İkili ilişkilerimizin kalıcı önemini de vurguladım dedi. E, yapmış olduğu açıklamanın da Türkçe meali bu şekilde. Gelen e, bu arada açıklamaları ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz. G yirmi zirvesi önemli. Piyasaların gözü kulağı bir yandan burada olacak. Çünkü Bakan Şimşek'in birçok ikili görüşmeyi ikili görüşmeye imza atacağı bilgisini az önce de aktarmıştık. İşte onlardan biri geldi ve bu görüşmenin ardından da Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen sosyal medya hesabından az önce de aktardığım açıklamayı yaptı. Ve burada Bakan Şimşek'le bir araya geldiğini ifade ediyor. Amerika'nın, Türkiye ve Amerika'nın önemli bölgesel sorunları çözmek için nasıl birlikte çalışabileceğini tartışmak üzere Bakan Şimşek'le bir araya geldik, görüştük diyor. İkili ilişkilerimizin kalıcı önemini de vurguladım açıklamasında bulundu. Amerika Hazine Bakanı Janet Yellen yapmış olduğu, sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamayı paylaşıyoruz ki o fotoğraf karesi de bu arada ekranlarınıza yansıyor.